Yok abi, sinirlerinden çok salaklıkları daha komik ya. Hayvan acı çekmesi, korkutulması bir içerik olmamalı. İzleyecek şey ya üf, Alperen ya siktir git Allah'ını seviyorsan ya. Amcık git başka yerde duyar kas ya. Yani artık baydınız ha. Yani hani kimse kale almıyor sizi, onun haberin olsun da. Kimsenin... Ha kışt kışt aynen. Burun abi tam zamanı. Yarrak bana mı anlatıyorsun hayvanlara karşı bilmem nesini, yok acı çekerken içerik olmamalı falan. Geri zekalı. Ne yapıyor? Ate- ateşte mi yakıyorlar kediyi Allah Allah. Suya karşı tribe girmiş hayvan. Davut diye bağırıyor. Komik amına koyayım. Ben şimdi benim hayvanım Davut diye bağırsın diye kedimi içeri götürüp suya mı sokacağım boğmak üzere? Abi ya takmıyorum da yani bunlardan o kadar türedi ki artık her yerde ya. Bir oyun oynuyoruz. Oyunda goy goy dönmüş vaaz veriyor biri. Allah'ım ya bir duyarlar altta bir şey oluyor. Karınca çiftliğimde yıllarca çektim zaten. Tarantula böcek yiyen bir hayvan. Tarantulaya böcek veriyorum. Yem olan böceğin duyarını kasıyor herif bana pezevenk. Çok abi yani siktirin gidin ya. Siktirin gidin yani. Harbiden siktir olup gidin. Pezevenk kapsülle besleniyor sanki. Hapla besleniyor amcık. Kalkıyor orada ayıp değil mi un kurdunu öldürtüyorsun? Ya un kurdunu yemese diğeri ölecek. Kafasız piç. Lahmacun mu yiyor tarantula? Bak ona da sinirlendim o zaman. O ne uğraşıyordum onlarla ya ama içlerinden geçiyordum bak. Oturup saatlerce göt manyağı yapıyordum herifi. Sonunda böyle şey yazıyordu. Orospu çocuğu falan yazıyordu. <laughs> Çünkü cevap verebileceğim bir şey kalmıyordu. Bana buradan chatten duyar kasmayın oğlum. Gelin Discord'da sessize sikim senin içinden geçeyim. Abi parayla korkuttun kediyi ya. Hemen reportlamalıyım. Ne oldu lan ona? Bak bunu yüksek ihtimal başını döndürmüşler o kedinin bu arada.
Rocks or whatever she's doing. And
<laughs> Gerizekalısı.
then you have the cat that falls in the pool.
Bunu bizimkiler de yapıyor ya. Kafasını bir şeye sokup çıkaramama huyları var. Baba suya düşecek mal. Bugüne kadar beslediğim hiçbir kedi hıyardan korkmadı abi. Defalarca denedim. Yalan yok. <laughs> Arkasına hıyar koydum. Umurlarında olmadı. Ah canım ya. Ulan küçücük kedi zaten.
Inga, what are you <laughs> doing? Inga, you're gonna fall. You're gonna fall. Ah! Inga, you're gonna fall. You're gonna fall.
<laughs> Amına kodum. İnsan gibi bakıyor bir de ya. <laughs> Tipe bak.
Ah!
<laughs> Ya bunu çok yapıyorlar ya. Peynir meynir atınca niye dumur oluyor bunlar?
You're not supposed
Al işte. Gene bir fantezi denemesi. <laughs> Oğlum pamuk gibi kedi yalnız.
Right there.
Hiç suyu sevmiyorlar ya. Oha, nereden indi lan o?
Right there.
Üst kattan. Abi kedilerin sırt üstü düşmesi çok zor ihtimal. Yani gerçekten bir karış mesafeden çevir böyle kediyi yatağın üzerinde bırak. Nasıl kıvrılabiliyorsanız, dönebiliyorsa gene dört ayak üzerine düşüyor abi hayvan. Çok ilginç. Onun var testleri.
Hi, you're.
Say Merry Christmas, Kobe.
<laughs> Allah Allah.
Say Merry Christmas, Kobe.
Kontrolsüz bir düşüş olamaz ya.
Kobe.
Of ya. Çok aptallar ya. Uyuyakalacak bu da bu mal.
Stop, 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 stop.
Oğlum düşünsene altıncı kattan beşinci kattan düşüyorlar. Balkondan atlıyor <laughs> manyaklar. Benim amcamın işte Nejat amcamın iki defa kedi beşinci kattan atladı. altıdan mı beş mi tam hatırlamıyorum. Yok abi ya bir şey olmuyor hayvana yani. Bacağı alçılanıyor. Geri geliyor. İyileşiyor. üç ay sonra bir daha atlıyor amına koyayım. Yani bu kadar dengesizlik olabilir mi ya? <laughs> Ha tipik tost.
You are crazy.
Ya işte şu <laughs> baş döndürme olayında çok komik şeyler yaşanıyor ya. Baba. Başı dönmüş hayvan. Hayvanların başına onu geçirmiyorlar abi. Mesela böyle yoğurt kabı falan o yüksek ihtimal. Ketolar kendi böyle geliyor yiyeceğim diye kafasını sokuyor, takılıyor kafasına o.
Not a good idea, honey.
Vay mala bak. Açacağım onu.
Not, oh.
Aa bak o dört ayak üzerine düşememişti.
Get that down.
Taktik ver, eşim köpek istiyor. E al bir tane. Çok belli Türk ayağı oldu ya. Ya bu ne biçim video ya? Bu değil benim. <laughs> Şoka uğradı amına koyayım. <laughs> Ka- kafa yaptı. Harbiden kafa yaptı.
Maichu.
얼마나
Maichu.
나왔어?
표정 봐봐.
Hay Allah'ım ya, çıldıracağım. Bak kitlendiği şurada siyah bir nokta var, ona kitleniyor ya.
Playing with her own feet. She's going.
Cologne stays number one. Their A C culminating in two Faulkton area stays third. Two in the top five.
We made Fritter a sweater.
Bunlar bu gene en iyi videolardan biri değil. Bir tane vardı çok güzel video ya.
Come here, come here, Pretty.
Bunu şeyden dolayı yapıyor. Üstüne yeni giydirmişler. Belli alışık değil.
Let her go.
Kitlen, kitlenmiş kedi. Adım atmaya korkuyor bak. Hop. <laughs> Bu da boşa atlayacak. Uf, kedinin güzelliğine bak <laughs> ama tutturamadı.
Wow. Evet zaten komik olan o. Herifin başına ne gelirse gelsin dünya sikine. Devam ediyor gene o. Üzüldü kadın. Şu desen çok iyi ya.
Simba, what the
<laughs> Kadın salak. Ya bir tane video vardı dehşet ya. Onu izlememiz lazım.